Hayvanlar yıllar boyunca değişim göstermeyi başarmış canlılardır. Doğal yaşamın koşulları, iklim şartları ve bunlara benzer dış etkenler bu hayvanların genlerinin değişmesine sebep olabiliyor. Bu değişimler bazen hayvanın bulunduğu koşullara ayak uydurması adına yararlı olabilirken bazen hayvanın karakteristik özelliklerini kaybetmesine sebep oluyor. Biz de sizlere önümüzdeki yüz yıl içerisinde evrimleşecek altı hayvanı derledik. Başlamadan önce kanalımıza abone olarak bizi takipte kalabilirsiniz. Hazır mısın? Evet evet sen. Hadi başlayalım. Filler. Çocukluğumuzdan beri fillerin karadaki en büyük hayvanlar olduklarını biliyoruz. Şayet yetişkin bir fili yakından görme fırsatı bulursanız işte o zaman ne kadar devasa boyutlara sahip olduklarını anlayabilirsiniz. Ağırlıkları tonla hesaplanan bu hayvanlar ayrıca Afrika safarisinin de sembol hayvanlarındandır. Maalesef bu hayvanlar son zamanlarda izinsiz avlandıkları için gündeme geliyorlar. Yanlış anlaşılmasın. Filleri izinsiz avlayan kişilerden bahsediyoruz. Bu hayvanların sahip olduğu boynuzları kara borsada satmak isteyen caniler bu hayvanları katlediyorlar. Haliyle bu da hayvanların neslinin tükenmeye doğru ilerlemesine sebep oluyor. İşin enteresan tarafı bu durum hayvanların evrilmesine sebep oluyor. Normalde bu fillerin çok güzel ve alımlı dişleri olmasına rağmen dişsiz fil sayısı giderek artmaya başladı. Eğer bu izinsiz avlanmalar devam ederse bundan sonraki fil neslinin hiçbir şekilde fil dişlerine sahip olmayacağı aşikar. Salyangozlar. Eğer en büyük hayvanlardan bahsediyorsak en ufaklarından da bahsetmemiz gerekebilir. Boyutuna rağmen bu ufak ve yavaş ilerleyen hayvanlar maalesef evrime karşı bir bağışıklığa sahip değil. Doğada basit bir yürüyüşe veya kendi evinizin bahçesine çıkarsanız bu hayvanlarla karşılaşma ihtimaliniz yeterince yüksek. Bu hayvanları genellikle nemli ve gölgeli alanlarda da görebilirsiniz. Küresel ısınmanın yol açtığı sıcaklıklardan dolayı aslında bin dokuz yüz altmıştan beri salyangozlar evrimleşiyordu. Yalnızca biz bunu fark etmedik. Yıllar içerisinde salyangozların kabuklarının ve kendi vücutlarının renkleri açılmaya başladı. Önceden koyu renkte olan salyangozlar artık daha açık renkteler. Koyu renklerin sıcakları çektiğini biliyorsunuz. Bu hayvanlar da sıcaktan kaçtıkları için daha açık renge evrimleştiler ki güneş ışınlarından daha az rahatsız olabilsinler. Tahta kuruları. Tamam, biraz daha derine inelim ve pisleşelim. Hiçbirimiz parazitlerden, özellikle insan kanı tüketmeyi seven böceklerden hoşlanmayız. Bu böcekler için bahsedilebilecek inanın en ufak iyi bir şey yok.
Bu böcekler genellikle ılık bölgeleri mesken tutarlar ve insan kanı tüketirler. Haliyle de yataklarımız bu canlıların en sevdiği bölgelerden birisi haline gelir. bin dokuz yüz altmış yılında yapılan böcek ilaçlama çalışmalarından elde edilen sonuçlar incelendiğinde bu canlılar yavaş yavaş evrimleşiyordu. Peki nasıl bir evrimden bahsediyoruz? Böcek ilaçlarına karşı dayanıklı hale geliyorlardı. Önümüzdeki yüz yıl içerisinde yavaş yavaş katledilemez bir hale gelecekler gibi duruyor. Ayılar. Ormanlarda ve mağaralarda yaşayan bu devasa ve güçlü hayvanlardan bahsetmeye gerek bile yok. Küresel ısınma gerçekten biz dahil bütün canlılar için tehlikeli durumlar arz ediyor. Bozayı ve kutup ayılarını biliyorsunuz. Küresel ısınmadan dolayı Kuzey Kutbu'nda değişen hava şartları yüzünden kutup ayıları zamanla güneye göç etmeye başladı. Böylelikle güneyde yaşayan bozayı türleri ile karşılaştılar. Bu durum da bozayı ve kutup ayısı olan iki farklı türün çiftleşmesi durumunu oluşturdu. Sonuç olarak ortaya yeni ve farklı bir tür çıktı. Örümcekler. Kabul edelim. Devasa tüylü bir tarantulanın resmini veya videosunu görmek bizim için yeterince fazla olacaktır. Örümcek fobisi olan araknofobiye sahip olmasanız bile örümcekler gerçekten çoğu insanı korkutmayı başarıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu sekiz bacaklı canlılar önümüzdeki yüz yıl içerisinde nasıl evrimleşebilir? Şükürler olsun ki önümüzdeki yıllar içerisinde örümcekler boyutlarını büyütecek bir evrim yaşamayacak. Bu sadece sıradan bir resim. Sizi korkutmasına izin vermeyin. Fakat söylenene göre bu canlıların insanlarla bu kadar iç içe yaşaması evrimlerine etki edecekmiş. Çevresinde sürekli insanlar olan, şehir içerisinde yaşayan örümcekler kendilerini sürekli tehlikede hissediyor ve her anı tetikte yaşıyorlar. Bu yüzden de hayatta kalma güdüleri sürekli çalışır vaziyette. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Siz bu hayvanların evrimleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz bizim için çok önemli. Yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.